Osmân bin Affân radıyallahü anh. Eshab-ı kiramın en büyüklerinden ve Peygamberimizin aleyhisselam damadı, üçüncü halifesi. beş yüz yetmiş yedi senesinde Mekke'de doğdu. Babası Affan olup Kureyş kabilesinin Beni Ümeyye kolundandır. Annesi ise Erva binti Küreyz'dir. Hem ana hem baba yönünden soyu Abdülmenaf'ta Peygamber Efendimizin aleyhisselam temiz nesebiyle birleşir. Dünyadayken cennetle müjdelenen on kişiden biridir. Hazreti Rukayye'den radıyallahu anha Abdullah isminde bir oğlu olmuş, bu sebeple Ebu Abdullah künyesiyle tanınmıştır. Osman-ı Zinnureyn Hazretleri ilk Müslüman olanların beşincisidir. Müslüman olmadan önce ticaretle uğraşırdı. Zengin bir tüccar olup mükemmel ve zarif bir cemiyet insanıydı. Kabilesi arasında geniş bir çevresi ve büyük itibarı vardı. İslamiyet gelmeden önce Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile yakın arkadaş ve dost idi. Ona karşı içten bir sevgi besler, iş hususunda da görüşüp konuşurlardı. O da Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gibi cahiliye devrinin her türlü kötülüklerinden uzak durmuştur. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Müslüman olduktan sonra o da onun teşvikiyle Müslüman oldu. Müslüman oluşunu kendisi şöyle anlatır. Benim bir teyzem vardı, kahindi. Bir gün onun evine varmıştım. Bana dedi ki, sana bir hatun nasip olacak ki ne sen ondan önce bir hatun görmüş olursun ne de o senden önce bir erkek görmüş olur. Güzel yüzlü ve zahide bir hatun olup bir büyük peygamber kızı olsa gerektir. Ben teyzemin bu sözüne hayret ettim. Yine bana dedi ki, bir peygamber geldi. Ona gökten vahiy nazil oldu. Ben dedim ki, ey teyzem, böyle bir sır şehirde hiç duyulmadı. O halde bu sözü açık söyle. O zaman dedi ki, Abdullah'ın oğlu Muhammed'e peygamberlik geldi. Halkı dine davet eder. Çok zaman geçmez ki onun diniyle alem nurlanır. Ona karşı gelenin başı kesilir. Teyzemin bu sözleri bana çok tesir etti. Endişeye düştüm. Ebu Bekir Hazretleri ile aramızda büyük bir dostluk vardı. Birbirimizden hiç ayrılmazdık. Bu meseleyi görüşmek üzere iki gün sonra hemen Ebu Bekir'in yanına gittim. Teyzemin söylediklerini ona söyledim. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bana dedi ki, ya Osman, sen akıllı bir kimsesin. Hiç görmez ve işitmez ve bir şeye fayda ve zarar vermez olan birkaç taş tanrılığa nasıl layık olur?
Ben, doğru söylüyorsun, teyzemin sözü gerçektir dedim. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Osman'a İslamiyet'i anlattıktan sonra onu Resulullah'ın aleyhisselam huzuruna götürdü. Peygamber Efendimiz aleyhisselam Hazreti Osman'a şöyle buyurdu. Ya Osman, Hak Teala seni cennete misafirliğe davet ediyor. Sen de icabet eyle, kabul et. Ben bütün insanlara hidayet rehberi olarak gönderildim. Hazreti Osman radıyallahu anh, Resulullah'ın aleyhisselam yüksek halleri ve güler yüzle söylediği sözler karşısında kendinden geçip büyük bir şevk ve teslimiyetle Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh deyip Müslüman oldu. Sonra da daha önce Şam'a gittiği sırada gördüğü bir rüyayı şöyle anlattı. Ya Resulallah, biz Mu'an ile Zerka denilen yer arasındaydık. Bir ara orada uyumuştuk. O sırada ey uyuyanlar uyanın, Ahmet Mekke'de zuhur etti diye nida eden bir ses işittik. Mekke'ye gelince de sizin peygamber olarak gönderildiğinizi öğrendik. Hazreti Osman radıyallahu anh Müslüman olduktan sonra diğer Müslümanlar gibi o da çeşitli işkencelere uğradı. Bilhassa amcası tarafından çok işkence yapıldı. Müslüman olduğu için amcası onu iple belinden ağaca bağlayıp yoruluncaya kadar kırbaçla döverdi. O bütün bu işkencelere sabreder, hep kelime-i şehadet okurdu. Müslüman olduktan sonra Peygamberimizin aleyhisselam kızı Rukayye radıyallahu anha ile evlendi. Peygamberimizin aleyhisselam kızları Rukayye ve Ümmü Gülsüm radıyallahu anhuma daha önce Ebu Leheb'in oğulları Utbe ve Uteybe ile nişanlanmışlardı. Peygamberimiz aleyhisselam insanları Müslüman olmaya davete başlayınca Ebu Leheb düşmanlık etmeye başladı. Oğulları da düşmanlık edip Resulullah'ın aleyhisselam kızlarını almaktan vazgeçtiler. Böylece Resulullah'ı aleyhisselam sıkıntıya düşürmek istediler. Bunun üzerine vahiy gelerek Rukayye Hazretleri Hazreti Osman'a nikah edildi. Hazreti Osman radıyallahu anh Müslüman olunca müşrikler tarafından yapılan işkencelere uzun zaman tahammül edip Habeşistan'a hicret etmeye izin verilince hanımı Rukayye radıyallahu anha ile Habeşistan'a hicret etti. Böylece Habeşistan'a ilk hicret eden Müslümanlardan oldu. Bir müddet sonra Mekke'ye dönüp ikinci olarak tekrar Habeşistan'a hicret etti. Bu ikinci hicretten sonra da Mekke'ye dönüp son olarak Medine'ye hicret etti. Böylece dini uğruna üç kere hicret etti. Medine'ye hicretten sonra Eshab-ı Kiram arasında en zengini Hazreti Osman idi radıyallahu anh.
Hicretin ilk günlerinde su sıkıntısı çekilmişti. Hazreti Osman bir Yahudi tarafından suyu parayla satılan Rume kuyusunu o zamanki parayla kırk bin dinara satın alıp Müslümanların su ihtiyacını karşılamak için vakfetti. Bedir Savaşı hariç bütün savaşlarda bulundu. Hudeybiye Antlaşması'nda Mekke'ye elçi olarak gönderildi. Tebük seferinde on bin kişilik İslam ordusunun bütün ihtiyaçlarını karşılayıp donattı. Ayrıca bin altın da para yardımında bulundu. Bütün malını İslamiyet'in yayılması, insanların kurtulması, saadete kavuşması için Allah yolunda harcadı. Bedir Savaşı yapıldığı sırada Peygamberimizin aleyhisselam kızı olan hanımı Hazreti Rukayye'nin radıyallahu anha ağır hasta olması sebebiyle Bedir Savaşı'na katılmasına izin verilmedi. Zafer haberi geldiği gün Hazreti Rukayye vefat etti. Hazreti Osman'ın Rukayye Hazretlerinden Abdullah adında bir oğlu olup hicretin dördüncü yılında altı yaşında vefat etti. Peygamberimiz aleyhisselam kızı Rukayye'nin vefatından sonra diğer kızı Ümmü Gülsüm'ü radıyallahu anha Hazreti Osman ile evlendirdi. Böylece Peygamberimizin iki kerimesiyle evlenme nimetine kavuştuğu için iki nur sahibi manasına Zinnureyn denildi. Hicretin dokuzuncu yılında Ümmü Gülsüm Hazretleri de vefat edince Peygamberimiz aleyhisselam, "Ya Osman, bir kızım daha olsaydı onu da sana verirdim" buyurdu. Hazreti Osman radıyallahu anh Peygamberimizin aleyhisselam vahiy katiplerindendi. Güzel yazar, güzel konuşur ve çok kuvvetli bir hatipti. Daima Kur'an-ı Kerim okur, ondan çeşitli meseleler çıkarırdı. Kur'an-ı Kerim'i hıfzı yani ezberi çok kuvvetliydi. Namazda bir rekatte bütün Kur'an-ı Kerim'i okuyan dört kişiden biri de odur. Çok okuduğu için iki mushaf elinde eskimiştir. İslamiyet yayılmaya başlayınca her taraftan Müslümanlar çoğalıp Medine'ye geliyordu. Peygamber Efendimizin aleyhisselam mescidi dar gelmeye başlamıştı. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselam bizim mescidimizi bir zıra olsun genişleten cennete gider buyurdu. Hazreti Osman radıyallahu anh, "Ya Resulallah, malım mülküm sana feda olsun. Mescidi genişletme işini üzerime alıyorum" dedi. Mescidi kırk zira yani yirmi metre genişletti ve bütün masraflarını karşıladı. Bunun üzerine Tevbe suresinin Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a, ahiret gününe inanan, namaz kılan, zekat veren ve yalnız Allah'tan korkan kimseler tamir eder. İşte hidayet üzere bulunanlardan oldukları umulanlar bunlardır mealindeki on sekizinci ayeti nazil oldu. Ekseriyetle Peygamberimizin aleyhisselam yanından ayrılmazdı. Veda haccında da Resulullah aleyhisselam Efendimizle beraberdi. Peygamberimizin vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir'e radıyallahu anh biat edip onun halifeliği sırasında meşveret meclisinde bulundu.
Ebu Bekir Sıddık'ın radıyallahu anh kendisinden sonra Hazreti Ömer'in radıyallahu anh halife olmasını bildirdiği ahitname Hazreti Osman tarafından yazılıp hazırlandı. Hazreti Ömer'in yaralandığında içlerinden birini kendisinden sonra halife seçmeleri için tayin ettiği altı kişiden biriydi. Bu heyet tarafından Hicretin yirmi dördüncü yılında miladi altı yüz kırk dört senesinde Muharrem ayının birinci günü halife seçildi ve biat olundu. on iki sene hilafet makamında kalan Osman radıyallahu anh cesurdu. Hiçbir felaket karşısında sarsılmamıştır. Bunun için halifeliği de başarılı geçmiştir. Bilhassa halifeliğinin ilk yılları İslam tarihinde altın bir devir teşkil eden Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma devirlerinin bir devamıydı. Devrinde birçok fetih yapılmıştır. Horasan, Hindistan, Maveraünnehir, Kafkasya, Kıbrıs Adası ve Kuzey Afrika'nın birçok yeri onun devrinde İslam topraklarına katılmıştır. Yine onun halifeliği sırasında Şam'da valilik yapan Hazreti Muaviye radıyallahu anh komutasındaki ordu Kıbrıs adasını alarak Akdeniz'de önemli bir mevki elde etti. O zaman Bizans'ın hükümet merkezi olan İstanbul'da Hazreti Muaviye radıyallahu anh tarafından kuşatıldı. Hazreti Osman radıyallahu anh herkese layık olduğu vazifeyi verirdi. Onun tayin ettiği valileri, emirleri onu sevmekte ve emirlerini yapmakta, askerlikte ve memleketleri fethetmekte, çalışkanlıkta en seçme kimselerdi. Onun zamanında İslam memleketleri batıda İspanya'ya kadar, doğuda Kabil ve Belh'e kadar genişletildi. İslam orduları denizde ve karada büyük zaferler kazandı. Hicaz'daki ve Irak'taki bakımsız yerleri güvendiği kimselere ve yakınlarına verip ziraat aletleri de temin ederek çalıştırırdı. Millete çok toprak kazandırarak ziraatı geliştirip bağlar, meyve bahçeleri yetiştirdi. Kuyular kazdırıp kanallar açtırdı. Arabistan'ın kuru toprakları onun zamanında en bereketli yerler gibi olmuştu. Emniyet ve huzur da böylece kendiliğinden meydana gelmişti. Hanlar, misafirhaneler yapılmıştı. Ticaret ve nakliyatta kolaylık da bunlara bağlı olarak gelişmişti. Mal, servet artıp iş hayatı canlandı. Onun zamanında Medine'de tarla sürmeyen, bağ yetiştirmeyen kimse kalmadı. Bu bereketi ve huzuru gören Eshab-ı Kiram efendilerimiz Hazreti Osman'ı radıyallahu anh çok takdir ettiler. Hazreti Osman'ın radıyallahu anh hizmetlerinden biri de Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh bir araya toplattığı Kur'an-ı Kerim nüshasından altı nüsha daha yazdırıp büyük İslam merkezlerine göndermesidir. Bu bakımdan ona Naşirül Kur'an yani Kur'an'ın yayıcısı denilmiştir.
Hazreti Ömer'in radıyallahu anh hilafeti zamanı olan on sene ile İmam Osman'ın radıyallahu anh on iki senesinden ilk altısı refah ve istirahatla geçerek İslam memleketlerinin hepsinde dini hükümler uygulandı ve İslam dünyası çok genişledi. Hatta bugün Arabistan ve Afrika'nın büyük bir kısmı İslam memleketinin bir parçası olmuş. Trablusgarp, Fizan, Bingazi, Tunus, Cezayir, Fas, Merakeş, Dimyat, Zeyyat, Aden, San'a, Asir, Bahreyn, Hadramut, Katif, Necid, bütün Irak ve Sint, Semerkant, Hive, Buhara ve Türkistan, İran, Kafkasya İslam idaresi altına girerek İslam sancağı İstanbul surlarının önüne kadar götürülmüştü. Fethedilen memleketlerin ahalisi de seve seve Müslüman olmakla şereflendiklerinden İslam nüfusu pek artmış, milyonları aşmıştı. Bu kadar genişlik ve çokluk sebebiyle fikirlerde ayrılık çoğalmış, düşünüş tarzları, idrak şekilleri arasında farklılıklar baş göstermişti. Müslüman şekline giren münafıkların körüklemesiyle halifeye karşı çıkan isyan yüzünden Hazreti Osman'ın radıyallahu anh hilafetinin son altı senesi karışık ve gürültülü geçti. Yahudiler ve diğer İslam düşmanları çeşitli ihtilaflar çıkararak fitne ve fesadı yaymak teşebbüsüne geçtiler. Fitnenin ve fesadın en büyük kaynağı Mısır'daydı. Buradaki fitne hareketini Yemenli bir Yahudi olan Abdullah İbni Sebe adındaki bir münafık yapıyordu. Her tarafa yerleştirdiği adamları ile temas halinde olup fitnenin yayılması için her yola başvuruyordu. İslamiyet'i içeriden yıkmak için faaliyete geçen Abdullah İbni Sebe önce Basra ve Kufe'de gizli teşkilat kurdu. Daha sonra Medine'ye gelip orada bir takım fitne ve karıştırıcılık faaliyeti göstermek istediyse de tutunamayıp Mısır'a kaçtı. Mısır'da yıkıcı faaliyetlerini devam ettirmek üzere kendisi gibi fitneci kimseleri etrafına topladı ve faaliyete geçti. Burada fitnenin ilk tohumlarını atıp Sebeiye fırkasını ortaya çıkardı. Kurduğu gizli teşkilatla cahil ve başıboş Mısır Kıptilerini aldatarak bir çapulcu alayı topladı. Asilerden on üç bin kişi Medine-i Münevvere şehrini sarmaya kadar ileri gidip halifeye hilafetten çekilmesini teklif etmişlerdi. Hazreti Osman radıyallahu anh ise Server-i Alemin bana giydirdiği elbiseyi elimle çıkarmam buyurdu ki sahabe-i kiramın hepsinin ve tabi'in-i kiramın içtihatları da böyleydi. Fakat asiler ikna edilemedi. Hicretin otuz beşinci senesinde Medine'ye gelerek halifenin evini kuşattılar. Muhasara kırk gün devam etti. Hazreti Hasan ve Hüseyin ile Hazreti Talha radıyallahu anhüm ecmain Halife-i Müsliminin kapısında nöbet tuttular.
Nihayet asiler komşu duvarından aşarak içeriye girdiler. Hazreti Osman radıyallahu anh oruçlu olup Kur'an-ı Kerim okuyordu. Asilerden Mısırlı Gafiki halifenin üzerine atılıp şehit etti. Bu arada hanımı Naile'nin de parmakları kesildi. Hazreti Osman radıyallahu anh böylece asiler tarafından şehit edildi. Asiler halifenin evini soydular. Devlet hazinesi olan Beytül Mal'ı da yağma ettiler. Asiler Medine-i Münevvere'yi kana buladılar. Halifenin cenazesi üç gün defnedilemedi. Nihayet Zübeyir radıyallahu anh on yedi kişiyle cenaze namazını kıldıktan sonra Baki mezarlığına defnettiler. Şehit olduğu zaman seksen iki yaşında bulunuyorlardı. Hazreti Osman'ın radıyallahu anh şehit edilme haberi İslam ülkesinde büyük üzüntüye yol açtı. Her tarafta büyük bir huzursuzluk ve hüzün başladı. İslam düşmanları fitneyi çıkarmışlar, kinlerini kusmuşlardı. Hazreti Osman'ın radıyallahu anh şehit edildiği zamana kadar tam bir birlik içinde olan Müslümanlar arasında bazı kimseler ayrılarak Şii, Harici gibi fırkalara bölündüler. Peygamberimizin aleyhisselam bildirdiği ve Eshab-ı kiramın tabi olduğu doğru yoldan ayrılmayan Müslümanlar ise fitneyi yok etmek için büyük gayretler gösterdiler. Doğru yoldan asla sapmadılar. Hazreti Osman radıyallahu anh daima adaletli davrandı. Müslümanların rahatı için büyük titizlik gösterdi. Fitne hareketine bir takım ithamlarla başlayan asilerin her türlü bozuk iddialarına ikna edici cevaplar verip delillerini gösterdi. Fakat asilerin maksadı karışıklık çıkarma ve fitne yaymak olduğundan hicretin otuz beşinci yılında Hazreti Osman'ı radıyallahu anh şehit ettiler. Onun şehit olmasından sonra Hazreti Ali radıyallahu anh halife seçildi. Hadis-i şeriflerde Hazreti Osman radıyallahu anh hakkında buyuruldu ki, her peygamberin cennette bir arkadaşı vardır. Benim arkadaşım da Osman'dır. Resulullah aleyhisselam kızı Rukayye'yi radıyallahu anha Hazreti Osman'a verdikten bir zaman sonra kızına Osman bin Affan'ı nasıl buldun dedi. Hayırlı iyi gördüm dedi. Ey canım kızım, Osman'a çok saygı göster. Çünkü eshabım arasında ahlakı bana en çok benzeyen odur buyurdu. Hazreti Osman radıyallahu anh hilm ve hayasıyla meşhurdur. Marifet ilminde gayet mahirdi. Peygamber Efendimiz aleyhisselam bir defasında onun için Osman'dan gökteki melekler haya ederler buyurdu. Yine buyurdu ki bütün melekler benimle iftihar ederler. Ben de Osman bin Affan ile övünürüm. Resulullah aleyhissalatü vesselam Hazreti Osman'a radıyallahu anh buğz eden bir kimsenin cenaze namazını kılmamıştır.
Resulullah Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifte ben Allah-u Teala'nın huzurunda Hazreti Osman'ın düşmanlarının hasmıyım, onlara karşıyım buyurdu. Yine buyurdu ki biz Osman bin Affan'ı Allah-u Teala'nın halili ve kerim olan babamız İbrahim Aleyhisselam'a benzetiyoruz. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhüma Resulullah'ın aleyhisselam Ya Rabbi Osman'ı kıyamet gününün sıkıntılarından kurtar, ona rahatlık ver, o bizim birçok sıkıntımızı gidermiştir buyurduğunu bildirmiştir. Bir hadis-i şerifte Osman'ın şefaati sayesinde cehennemi hak etmiş yetmiş bin kişi hesapsız cennete girecektir buyurulmuştur. Hazreti Osman'ın radıyallahu anh menkıbelerinden bazıları şöyledir. Herkese adaletle davranmaya çok dikkat ederdi. Bir gün bir kölesinin kulağını çekti. Kölenin kulağı acıyıp şöyle dedi. Efendim, herkesin birbirinden hakkını alacağı kıyamet gününü düşününüz. Bu söz Hazreti Osman'a çok tesir etti. Gel, sen de benim kulağımı çek, ödeşelim buyurdu. Köle Hazreti Osman'ın kulağını çekti. Hazreti Osman biraz daha çek deyince köle, siz kıyamet gününü düşünerek korktunuz, ben de o günkü hesaptan korkuyorum dedi. Bunun üzerine kölesini azat edip serbest bıraktı. Hazreti Osman radıyallahu anh cömert, haya sahibiydi. Gecenin bir kısmında uyur, sonra ibadete kalkardı. Gündüzleri de oruçlu geçirirdi. Muhtaç olanlara bol bol yemek yedirir. Kendisi de evde sirke ile zeytinyağı yerdi. Halife iken deveye binince kölesini de arkaya alır, böyle yaptığı için çekinmez, sıkılmazdı. Kabristana uğradığı zaman oturur, ağlardı. Öyle ki sakalı ıslanırdı. Hazreti Osman radıyallahu anh bir defasında Resulullah'ın aleyhisselam evinde hiç yiyecek kalmadığını işitmişti. Hemen bir semiz koyun, bir miktar bal ve bir çuval un alıp Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anha evine götürdü. Hazreti Ayşe'ye radıyallahu anha şöyle dedi. Ey müminlerin annesi! Resul-i Ekrem'in bunu diğer hanımları arasında paylaştıracağını zannediyorum. Hiç paylaştırmasın. Çünkü ben onlara da bunların aynısını gönderdim dedi. Peygamber Efendimiz aleyhisselam eve gelip durumu öğrenince, Ya Rabbi, Osman'ın geçmiş, gelecek, gizli, aşikar bütün günahlarını affet diyerek dua etti. Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Fatıma ile evleneceği zaman düğün masrafı yapmak üzere zırhını satılması için pazara göndermişti. Hazreti Osman pazardan geçerken Hazreti Ali'nin zırhını tanıdı.
Dellalı çağırıp bu zırhın sahibi buna ne kadar para istiyor diye sordu. Dellal dört yüz dirhem istiyor dedi. Gel parasını verip alayım dedi. Evine gittiler, zırhı alıp parasını verdi. Sonra bu zırhın yanına dört yüz dirhem para koyup Hazreti Ali'ye gönderdi ve şöyle haber yolladı. Bu zırh senden başkasına layık değildir. Bu dört yüz dirhemi de düğününe harca, bizi mazur gör. Bir defasında Medine'de kıtlık vardı. O sırada Hazreti Osman'ın radıyallahu anh Şam'dan yüz deve yükü buğday kervanı gelmişti. Eshab-ı kiram efendilerimiz satın almak için yanına gittiler. Hazreti Osman radıyallahu anh sizden daha iyi alıcım var ve sizden daha fazla veren var, ona vereceğim dedi. Eshab-ı kiram efendilerimiz durumu Hazreti Ebu Bekir'e bildirip bundan üzüldüklerini söylediler. Kıtlık zamanında böyle yapması uygun olur mu dediler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Osman Resulullah'ın damadı olmakla şeref kazanmıştır ve cennette onun arkadaşıdır. Siz onun sözünü yanlış anladınız. Beraber gidelim buyurdu. Hazreti Ebu Bekir yanına gelip, ya Osman, Eshab-ı kiram senin bir sözüne üzülmüşler deyip durumu anlattı. Hazreti Osman radıyallahu anh, evet ey Resulullah'ın halifesi, onlardan iyi alıcı olan bire yedi yüz veriyor. Onlar bire yedi veriyor. Biz bu buğdayı bire yedi yüz verip alana verdik dedi. Bundan sonra yüz deve yükü buğdayı Medine'de bulunan fakirlere, Eshab-ı kirama bedava dağıttı. Yüz deveyi de kesip fakirlere yedirdi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bu işe çok sevinip Hazreti Osman'ın alnından öptü. Hazreti Osman radıyallahu anh Peygamberimizden aleyhisselam yüz kırk altı hadis-i şerif rivayet etmiştir. Rivayet ettiği hadis-i şeriflerden bazıları şunlardır. Kıyamet günü üç sınıf insan şefaat eder. Bunlar peygamberler, alimler ve şehitlerdir. En hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Bir kul her gün sabah ve akşam şu duayı üç defa okursa o kimse zararlardan korunur. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ard ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Buyurdu ki, dünya için üzülmek kalbe zulmet, ahiret için üzülmek ise kalbe nurdur. Arif'in alametlerindendir. Kalbi havf ve reca, dili hamd ve sena, gözü yaşlı ve hayalı, İsteği günahları ve dünyayı terk ve rıza üzerine olmaktır. İnsanların en iyisi Rabbine kavuşmadan önce Rabbini kendinden razı eden, içine girmeden önce kendi kabrini en güzel yapandır. İnsanların en iyisi dünya onu terk etmeden dünyayı terk edendir. Rabbine kavuşmadan önce Rabbini kendinden razı edendir. İbadetin tadını dört şeyde buldum. Allah'ın farz kıldıklarını yapmada, yasaklarından sakınmada, Allah'tan sevap bekleyerek emri maruf yapmada ve Allah'ın gadabından kaçınarak nehy-i münker etmede. Dört şey vardır ki dışı fazilet, içi farzdır. Salihlerle düşüp kalkmak fazilet, onlara uymak farz. Kur'an-ı Kerim okumak fazilet, onunla amel farz. Kabir ziyareti fazilet, kabir için hazırlanmak farz. Hasta ziyareti fazilet, vasiyetini almak farzdır. Ölümü bilip gülene, dünyanın fani olduğunu bilip ona rağbet edene, işlerin takdirle olduğunu bilip istediği olmayınca üzülene, hesaba inanıp mal toplayana, cehenneme inanıp günah işleyene, Allahu Teala'ya inanıp dünya ile rahatlayana, şeytanı düşman bilip ona itaat edene çok şaşarım. Eğer gönüller manevi pisliklerden temiz olsaydı, Kur'an-ı Kerim'in zevkine doyulmazdı. Beş vakit namazı vaktinde devam üzere kılana dokuz şey ikram edilir. Allah onu sever, bedeni sağlam olur, melekler onu korur, evine bereket iner, yüzünde salihler siması olur. Allahu Teala kalbini yumuşatır, sıratı şimşek gibi geçer. Allahu Teala onlar için korku ve üzüntü yoktur zümresine onu ilhak eyler. Allahu Teala onu cehennemden korur. On şey çok zayi olmuştur. Sual sorulmayan alim, amel edilmeyen ilim, kabul edilmeyen doğru görüş, kullanılmayan silah, içinde namaz kılınmayan mescit, okunmayan mushaf, infak edilmeyen mal, binilmeyen vasıta, dünyayı isteyenin içindeki zühd ilmi, içinde ahiret yolculuğu için azık edinilmeyen uzun ömür. Allah-u Teala şefaatlerine nail eylesin.